Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Kolumda görmüş olduğunuz saat Huawei Watch Fit 2. Aslında eskiden bir bileklikti ama bu tasarımdan sonra ona artık saat diyoruz. Gerçekten hem gelişmiş özellikleriyle hem de tasarımıyla harika bir saat olmuş. Gelin hep beraber Huawei Watch Fit 2'yi yakından inceleyelim. İlk olarak Watch Fit 2 3 farklı tasarımla geliyor arkadaşlar. Aktif olan model, klasik model ve elegant model. Bendeki elegant olan gerçekten <laughs> elegant duruyor. Şöyle baktığınız zaman sürekli size gösteresim geliyor ama şık duruyor arkadaşlar. Gerçekten bu alüminyum tasarım, manyetik örgü kordonu vesaire çok şık duruyor. Onun dışında klasik model de deri kordonla beraber geliyor. Aktif modelde silikon kordonlarla geliyor ve kasanın rengi de modele göre değişiyor. Watch Fit 2 gerçekten fit arkadaşlar. 26 gram ağırlığı var saatin. Kordonlardan hariç 26 gram bir ağırlığı var. Bence gayet iyi, yani kolunuzda öyle hissedebileceğiniz bir ağırlık değil. Tabii şu an benim metal kordon olduğu için hissediyorum ama aktif modelini aldığınızda, daha çok spor için alıyorsanız kolunuzda hissetmeyeceksinizdir. Gerçekten hafif bir tasarımı var. Tasarımla beraber kordon demişken kordonları çıkarıp takma mekanizması da yenilenmiş. Çok kolay bir şekilde istediğiniz kordonu çıkarıp takabilirsiniz. Kordon rengini o günkü ruh halinize göre, kıyafetinize göre uyarlayabilirsiniz. Şimdi Watch Fit 2'nin birinci nesili Watch Fit olan saati, yani aslında bilekliği incelemiştik. Geçmiş videolarda bulabilirsiniz. Onun üzerine ne gibi yenilikler gelmiş biraz onlardan bahsederek ilerlemek istiyorum. Watch Fit 2'nin ekranı 1.74 inç. Önceki nesilde 1.64 inçti. Burada güzel bir geliştirme olmuş. Yani ekran kasa oranı iyileşmiş. Ekran daha da büyümüş. Aynı zamanda AMOLED bir ekran, 480'e 335 çözünürlüğünde ve 336 ppi'de ekranın piksel yoğunluğu var. Eski modele göre %18.6 daha geniş bir ekrana sahip arkadaşlar. Bu tasarımla beraber ve bu ekranla beraber de içinde gelen kadranları kullanmak çok keyifli oluyor. Bu arada kullanımı çok akışkan, gerçekten hızlı bir deneyimi var saatin. İstediğiniz kadrana kolayca geçebiliyorsunuz. Huawei sağlık uygulamasından istediğiniz kadranı indirip saatinize kurabiliyorsunuz. Ekranın güzel olması ve tasarımıyla beraber de bence saat kadranları gayet gösterişli, güzel duruyor. Aynı zamanda Always On Display özelliği de var. Her zaman açık ekranı. Şu anda da gördüğünüz gibi her zaman açık ekranı bana saati ya da önemli bildirimleri gösterebiliyor. Ekran olarak güzel iyileştirmeler yapmışlar ama sadece ekranla kalmamış. Watch Fit 2'de yeni gelen özelliklerden birisi de üzerinde hoparlör ve mikrofon var. Bu da demek oluyor ki artık arama yapabileceksiniz. Çağrılara cevap verebileceksiniz. Buradan çağrı yapabileceksiniz. Videoyu çekerken saat güncelleniyordu arkadaşlar. Şimdi bir hemen arama testi yapmak istiyorum. Direkt buradan sık görüştüğüm kişilere ulaşabiliyorum arkadaşlar. Bir annemi arayayım. Ne yapıyor? Bugün hiç konuşmadık. Bakalım nasıl bir deneyim yaşayacağız.
Buyurun.
Nasılsın anne, iyi misin?
İyiyim kuzum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bir tane saati test ediyorum da sesim nasıl geliyor?
Güzel geliyor.
Şimdi biraz uzaktan tutuyorum. Şu an nasıl geliyor anne sesim?
Gayet Net.
Güzel, iyi o zaman. İyi, babam nasıl, iyi mi?
Baban iyi yatıyor. Birazdan denize gideceğiz. Teyzengil denizde cayır
Bu da yetmiyor. Daha da güzeli GPS de gelmiş. GPS'in gelmesi bence ayrıca iyi olmuş. Çünkü GPS olmadan dışarıda yaptığınız aktiviteleri çok iyi takip edemiyorsunuz. Ama GPS olduğunda işte yürüyüş yaptığınızda, koşu yaptığınızda o mesafenin doğruluğu çok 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 daha üst seviyeye geliyor. Ve saatin yetenekleri de artıyor. Bu saatleri alma nedenlerimizden birisi de sağlık. Sağlık özellikleri de Watch Fit 2'nin dolu dolu geliyor arkadaşlar. Kolunuzda takılı olduğu sürece tüm gün boyunca nabzınızı ölçüyor, adımlarınızı ölçüyor, yaktığınız kaloriyi ölçüyor. SpO2 yani kandaki oksijen yoğunluğunuzu ölçüyor. Bununla beraber stres seviyenizi ölçüyor. Uyku takibi yapabiliyorsunuz. Yani ben uyudum demenize gerek yok. Şurada bir yarım saat kestirdiğiniz zaman algılıyor ve REM uykusuna girdiniz mi, ne kadar yoğunlukta, ne kadar kaliteli bir uyku uyudunuz. Bunu sağlık uygulamasından takip edebiliyorsunuz. Aynı zamanda eski modelde yoktu. Kadınlar için adet döngülerinde takip edebileceğiniz bir yazılıma sahip. Düşündüğünüz zaman sağlıkla ilgili hemen hemen her şeye sahip arkadaşlar. Gerçekten dolu dolu geliyor. Sağlıkla beraber bir de spor için alıyoruz tabii bu cihazları. Spor özellikleri de bence dolu dolu. Yani 97 tane egzersiz var içerisinde. Artık birisi size mutlaka uyuyordur diye düşünüyorum. Ve bunların çok sıkı takibini yapabiliyorsunuz. Analizlerini çıkarabiliyorsunuz. İşte bir yürüyüş yaptığınız zaman hangi rotadan gittiniz, kaç adım attınız, ne kadar kalori yaktınız, ne kadar süre geçti bunu size söylüyor. Aynı zamanda antrenörü de var ve siz yürüyüş yaparken işte size belli aralıklarla bildirim veriyor. Diyor ki işte 2 kilometre yürüyüş yaptın, çok iyi gidiyorsun vesaire gibi. Ya da işte şu anda ısınıyorsun, şu anda yoğun tempodasın, şu anda aerobiksin, acayip kalori yakıyorsun falan diye sana bunları anlık olarak söylüyor. Yani kısa bir akşam yürüyüşüne çıksanız bile arkadaşlar kolunuzdaysa saat sizi motive ediyor ve tüm bilgileri toplayıp size söylüyor. İçinde bir de PT yazılımı var, yani personal trainer yazılımı var. Aslında spor yapmak isteyenler için güzel olabilir. Yani bir spora başlayacağınız zaman seçiyorsunuz spor tipini ve işte size ilk önce ısınma hareketlerini gösteriyor animasyonlu olarak. Hareketleri gösteriyor, sonra stretching yaptırıyor. İşte germe hareketlerini falan yapıyorsunuz. Yani saatiniz sizi aslında motive ediyor, yönlendiriyor. Ya bunlar böyle küçük küçük düşünülmüş tatlı detaylar. Eğer bu saati spor ve sağlık için almayı düşünen varsa bence gözü kapalı alabilir. Sporla ilgili bir detay da koşu yapmak isteyenler için bu saat koşucular için çok uygun arkadaşlar. Çünkü burada bir koşuya özel menüsü var. Koşuyla ilgili kabiliyetlerinizi, gelişmelerinizi buradan takip edebiliyorsunuz. Bu gibi sağlık ve spor özellikleri bayağı dolu saatin. Şimdi Watch Fit 2 ve diğer aslında Huawei saatler için geçerli bu. Bir Huawei cihazda kullanıyorsanız, telefonunuz Huawei ise uyumluluk muazzam seviyeye çıkıyor. Yani burada işte Huawei telefonunuz varsa müzik indirebiliyorsunuz saatinize. Müziği sadece saatinize alarak, kulaklarınıza alarak müzik dinleyerek takılabiliyorsunuz dışarıda gibi. Ben bu saati iOS'ta kullanıyorum. iOS'ta deneyimliyorum ve bence iOS deneyimi de gayet üst seviyede. Ufak tefek eksikleri var. Bunlardan bir tanesi de müzik indiremiyorum saate. Ama telefon yanındaysa müzik dinleyebiliyorum ve bunu kontrol edebiliyorum. Yani Spotify'daki müziği ileri geri yapabiliyorum ya da sesini kontrol edebiliyorum. Bu gibi geliştirmeler var.
Watch Fit 2 iPhone'la kullandığımızda bize neler sunuyor ona bir bakalım. Huawei sağlık uygulamasını açıyorsunuz arkadaşlar ve aşağıdan sağlık bölümüne girdiğinizde sizi böyle detaylı bir sayfa karşılıyor. Buradan daha önce yapmış olduğunuz egzersiz kayıtlarına ulaşabilirsiniz.
Örneğin benim bu şekilde bir fonksiyonel antrenman günüm olmuştu. Aynı zamanda şöyle bir yürüyüş yapmıştım. Mesela yürüyüşle ilgili tüm harita bilgilerine vesaire buradan ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda adımlarınızı, işte grafikli antrenmanda geçen tüm detayları görebiliyorsunuz. Hangi ara kalbiniz ne kadar hızlı atmış vesaire, adımlarınızı, temponuzu görebiliyorsunuz. Daha da ayrıntılar bölümüne girerek bu şekilde tüm verilere tek sayfadan ulaşabiliyorsunuz. Onun dışında uyku takibini de buradan gözetleyebilirsiniz. Gece geçen uykunuzun ne kadarlık kısmı REM uykusunda geçmiş, ne kadarlık kısmı derin uykuda geçmiş gibi bilgileri buradan edinebiliyorsunuz. Aynı zamanda şöyle hangi saatlerde uykunun hangi evresindeydiniz onu da görebiliyorsunuz. Bu şekilde uyku sağlığınızı kontrol edebiliyorsunuz. Kalp ritminizi tabii ki buradan anlık olarak görebilirsiniz. Saat kaçta, ne zaman neler olmuş. Mesela gece ben uyurken sabah 7'de 45 BPM'e kadar düşmüş benim nabzım. Buradan yine stres seviyenizi, mesela SpO2 değerinizi, yani kandaki oksijen yoğunluğunuzu görebiliyorsunuz. Şurada mesela biraz düşmüş. Gece saat 4 gibi %90'lara kadar düşmüş. Bunları bu şekilde görebiliyorsunuz. Egzersiz bölümünden kendinize egzersiz planları oluşturabiliyorsunuz. Şu an benim böyle bir planım var ve bugün dinlenme günüm. Yarın Easy Run diye bana hatırlatacak ve saatimden beni motive edecek. Cihazlar bölümünden de saatinizi kontrol edebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz gibi kadranları değiştirebiliyorsunuz, yükleyebiliyorsunuz, satın alabiliyorsunuz ama ücretsiz de çok fazla saat kadranı var arkadaşlar. Ücretsizleri de kullanabilirsiniz. Onun dışında saate tıklayarak saatle ilgili tüm ayarları buradan yapabilirsiniz. Favori kişilerinizi buradan ekleyerek saatten kolayca arama yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı detaylı, aklınıza saatle ilgili gelebilecek tüm detayları buradan kontrol edebilir ve düzenleyebilirsiniz.
Onun dışında iOS ile ilgili bir eksi de kadınlar için o döngü takibini iOS uygulamasından yapamıyorsunuz ama ileride gelebilir. Yazılımsal küçük bir güncellemeye bakar bu iş ama şu an için yok. Huawei'nin notu bu şekilde. Ve bir akıllı saatte bence en önemli özellik. Arkadaşlar bu saatin pil ömrü 10 gün. Yoğun kullandığınızda da 7 gün gibi bir pil ömrü sunuyor. Bu gerçekten iyi bir süre. Şöyle baktığınız zaman piyasada bu süreleri veren çok az saat var. Bu saatlerin de çok büyük kısmı Huawei. Huawei bu konuda gerçekten aşmış durumda. Huawei Watch Fit 2'de bir haftalık size güzel, yoğun bir deneyim sunabiliyor. Pil açısından gerçekten başarılı bir saat. Yani onun dışında da genel olarak şöyle baktığınız zaman bu saatte arkadaşlar diğer aklınıza gelebilecek birçok detay içerisinde mevcut. İşte alarm kurmadır, zamanlayıcıdır, bildirimlere ulaşmaktır gibi birçok detay zaten mevcut. Hatta böyle Huawei ekosistemindeyseniz tatlı özellikleri var. Huawei telefonunuzda galerideki bir fotoğraf açtığınızda saatinize dokundurduğunuzda o görseli direkt saate aktarabiliyorsunuz falan. Bu tarz tatlı detayları da var. Genel hatlarıyla Watch Fit 2 bu şekildeydi. Gelelim fiyata. Bence fiyatı da iyi. Yani 2000-3000 TL bandında değişiyor işte. Aktif modeli daha uygun ama elegant modeli daha pahalı gibi. Bence bu aralıkta alınabilecek en iyi akıllı saatlerden birisi. Belki de en iyisi olabilir. Çünkü gerçekten yok yok her şeyi sunuyor bir taraftan. Bir de Huawei ekosistemindeyseniz sizin için zaten çok çok mantıklı bir hale geliyor. Değilseniz de son derece uygun bir şekilde çalışıyor. Ben Watch Fit 2'yi bu fiyat bandında alınabilecek saatler arasında görüyorum arkadaşlar. İncelememiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edebilirsiniz ama en önemlisi kanala abone olup bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu gibi videoların devamı için önemli biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.